Piyazda AVM'nin yan tarafına yapılan biliyorsunuz ki 240 tane dükkan var. Bu 240 tane dükkandan eşit bir şekilde yapılmadı. Eşit bir şekilde yapılmamasında 58 tane 100 metre ve 150 metrekare olmak üzere 58 tane dükkan, 182 tane de 21 metrekare dükkanlar yapıldı. Yine sağ olsun devletimiz bize 21 metrekare, 25 metrekarede yer de olsa yer gösterdi. Ama şimdi buradaki ayrımcılık nedir? 58 tane esnafa oradaki 100-150 metre dükkan gösterirken 21 metrekare 182 tane esnafa neden ayrıcalık gösteriyor? Neden 21 metreye yer gösteriliyor? Normalde 150 metrekare üstü dediler. Yukarı aşağıdaki dükkanların 58 tane olması gereken dükkanlar 150 metrekare olan esnafa veriyoruz dediler. Bakın yine söylüyorum, 150 metrekare olan dükkan sayısı yukarıdaki Derepazarı esnaf sayısı 24 tane. 100 metrekare esnaf sayısı olan da 10 tane, toplamda 34 metrekare 100 metrekare ve üstü olan esnaflar var. Yani yazık değil mi buradaki insanlar kimi malını, kimini canını, her şeyini kaybetmiş. Bizse bir dünya borç içerisinde kalmışız. Hala borçlarımızı ödüyoruz. Bir yerimizde buraya getirdiler. Buradan da tekrardan üçüncü kez yerimizi değiştireceğiz ve yerimizi değiştirdiğinde en azından bir 30-35 metrekare bir eşit bir şekilde buradaki esnaflara tamamını herkes eşit bir şekilde 30-35 metrekare bir yer gösterselerdi o zaman zorlanmayacaktık.
Diyorlar ki sizin şu anki yıkılan gitti. Onlarla yapabilecek bir şey yok. Şu anki mevcut 20-25 metrekareniz baz alınaraktan kura çekilişinde size yer verilmiyor diyor. Biz de diyoruz ki vergi levhalarımız eski dükkanlarımızın adına, sigortalı personellerimiz eski dükkanlarımızın adına ve eski dükkanlarımızı kaybettik. Biz bilerek kaybetmedik. Allah'tan gelen herkesin yaşadığı bir sonuçla kaybedildi. Sadece 58 tane dükkanı dere pazarında ismi şu anda belirtilmiş, belirlenmiş kişiler arasında çekiliş yapıyorlar. Bizi kapsama dahil almıyorlar. Buradaki 83 tane esnafı görmezden geliyorlar. Bizim suçumuz yıkılmakmış. Ama yıkılmayı siz de biliyorsunuz, biz istemedik. Allah'tan geldi. Biz oradaki 58 dükkanın eşit bir şekilde ya 240 tane esnaf arasında çekilsin ya da burası da o kapsama alınsın istiyoruz. Bizim tek isteğimiz, dileğimiz budur. Aynı zamanda 21 metrekare, Sayın Vali Bey kendi bizzat ağzıyla söylüyor. 21 metrekare bir işletmenin perakende ticareti için uygun değildir diyor. Bunu bildikleri halde neden bizi 21 metrekareye hapsetmeye çalışıyorlar? Çevre şehirciliğe gidiyoruz, Büyükşehir Belediyesi'ne atıyor. Büyükşehir Belediyesi biz bunun yapıcı taşeron tarafındayız diyor. Onlar valiliğe atılıyor. Valilikle görüşüyoruz. Büyükşehir Belediyesi karar verici diyor. Yani biz aslında burada verilmiş bir kararı kimin verdiğini sorguluyoruz. Bu kararı kim verdi, neye göre verdi, ne menfaat karşılığında verdi diyoruz. Ama karşıda bir muhatap yok. Herkes birbirine. Çevre şehircilikle de görüştük, valilikle de görüştük, belediyeyle de görüştük. Hiç kimse bu kararı biz aldık, biz yapıyoruz, bu listeyi biz belirledik diyemiyor bize maalesef.
6 Şubat depreminde manevi kayıplarımızın yanı sıra hepimizin maddi olarak da büyük kayıplar yaşadık.
Ve iş yerlerimiz yıkıldı. Ayağa kalkmaya çalıştığımız bu günlerde mevcutta görmüş olduğunuz prefabrik iş yerlerimizin olduğu yer rezerv alan ilan edildiği için kaldırılacaktır. Elbette bizim çalışmalara engel olmak gibi bir niyetimiz yok. Lakin bizler yenice düzen kurmuşken şimdi bizlere buradan çıkıp 21 metrekare konteynere geçmemiz söyleniyor. Bizler mevcutta bulunan konteynere geçmek değil, şu anki iş yerlerimizin düzeni 30-35 metre prefabrik yapılmasını talep ediyoruz. Bizler esnaf ayrımı yapmadan herkese adaletli davranılmasını, eşit olunmasını istiyoruz. Neden biz her şeyi kaybetmiş, borç içinde kalmış, esnaflara daha sağlıklı ve işlerini daha düzenli devam ettirebileceği bir ortam verilmemektedir? Yıkılacağı ve geçici olarak yapılacağı söylenen ama uzun zamandır kalıcı gibi bulunan iş yerlerinin oluşan çarşılarda çifte standart uygulanmaktadır. Çifte standart yanlışından derhal dönülmeli, şehrimize ayrıcalık değil, tüm esnaflarımıza adalet istiyoruz.